Güneş dürülüp ışığı giderildiği zaman, yıldızlar yerlerinden düşüp parlaklıklarını kaybettiği zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, 10 aylık gebe develer gibi en kıymetli mallar bile terk edildiği zaman, evcil ve bütün vahşi hayvanlar korkuyla yuvalarından fırlayıp bir araya toplandığı ve dünyanın yıkılıp yeniden kurulmasının ardından yargılanmak üzere haşredilip Allah'ın huzuruna çıkarıldığı zaman, denizler ateşlenip kaynatıldığı zaman, iyiler iyilerle, kötülerse kötülerle ve kendilerine tesir eden şeytani dostlarıyla olmak üzere, nefisler eşleştirildiği zaman, diri diri gömülen kız çocuğuna sorulduğu zaman, hangi suçtan dolaylı öldürüldüğü, kişilerin davranışlarının kaydedildiği sayfalar açıldığı zaman, gök açılıp sıyrıldığı ve bütün gerçeklerini ortaya döktüğü zaman, alevli ateş kızıştırıldığı zaman ve cennet, müttakilerin girmesi için yaklaştırıldığı zaman, her bir şahıs kendisi için ne hazırlamış olduğunu bilecektir. Ve yemin ederim gözden gizlenip sinenlere, gezegenlere güneş ışığında çekilen ve tekrar ortaya çıkıp sonra yine gizlenen, nihayet gözden büsbütün uzaklaşanlara ve geçip gitmeye yöneldiğinde geceye ve nefes almaya başladığı zaman sabaha, gerçekte Kur'an, getirdiği sözdür çok şerefli bir elçinin, Cebrail, son derece kuvvetli, arşın sahibinin katında mertebe ve itibarı çok yüksek, yardımcılarının kendisine itaat ettiği, ayrıca Allah'ın emirlerini yerine getirmede bütünüyle güvenilir ve akıbeti de emniyet altında. Şunu bilin ki ömrünü aranızda geçiren arkadaşınız Muhammed asla bir deli değildir. O, vahyi getiren elçi Cebrail'i apaçık ufukta gördü. O, gaybı, vahyi ve sizin idrakiniz ötesindeki gerçeklerin bilgisini size iletmede cimri davranan biri de değildir. Onun tebliğ ettiği Kur'an, Allah'ın rahmetinden ebediyen kovulmuş bir şeytanın sözü hiç değildir. Gerçek bu iken nereye gidiyorsunuz? O Kur'an, bütün şuurlu sorumlu varlıklar için bir öğüt, bir uyarıdır. Bilhassa içinizden doğru yolu bulup onda yürümek dileyen herkes için. Şurası da bir gerçektir ki, alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz.